Mevcut federasyonumuz altyapı çalışmalarına yönelik hiçbir proje üretmemiştir. Her fırsatta kendilerinin akademisyen olduğunu söyleyen federasyon başkanı, teknik direktörümüz ve teknik heyetimiz tarafından hazırlanmış ve sunulmuş altyapıya dair bir plan yoktur. Türkiye genelinde yetenekli sporcuları tarayacak bir sistem geliştirilmemiştir. Yetenekli sporculara yönelik bölgesel kamplar yapılmamıştır. Halen milli takımımız, halen milli takımımızın bel kemiğini oluşturan başarılı sporcular bin dokuz yüz doksan altı iki bin üç yılları arasındaki başkanlık yaptığım dönemde yapılan altyapı çalışmaları ile eğitilmiş sporculardan oluşmaktadır. Bizim dönemimizde geçmişte yaptığımız gibi altyapı çalışmalarına gereken önem verilecektir. Altyapı çalışmalarına yönelik olarak ilk aşamada minik ve yıldız sporcu gruplarındaki sporcularımız tüm Türkiye genelinde taramadan geçirilecek, yetenekli olanlar tespit edilecek ve bölgesel kamplarda eğitileceklerdir. İkinci aşamada yapılan eğitimler neticesinde daha üst seviyelere ilerlemiş ve umut vadeden sporcular daha üst nitelikteki sportif ve tekvando eğitimlerini almak üzere milli düzeydeki kamplara çağrılacaklardır. Değerli arkadaşlar, mevcut federasyon başkanı ve antrenörleri şampiyon ve akademisyen olduklarını iddia etmelerine rağmen milli takımlarımız yüksek nitelikteki antrenmanlarla hazırlanmamaktadırlar. Milli takım kampları keyfi zamanda antrenörlerin tatillerini geçirmek istedikleri yerlerde elde edilmesi gereken faydaya bakılmaksızın gelişigüzel bir yapıda sürdürülmektedir. Antrenman sistemi istenilen kalitede değildir. Birçok sporcu kampa girmekten şikayet eder hale gelmiştir. Milli takımımız şu anki teknik heyetin uyguladığı şekilde yalnızca tekme atan, klasik, plansız, amaçsız, birbirini tamamlamayan kamplardan oluşan sporcuların hiçbir teste ve ölçüme tabi tutulmaksızın bireysel ihtiyaçları göz önünde bulundurulmaksızın rastgele yapılan antrenmanlarla çalıştırılmaktadırlar. Seçilmemiz halinde milli takım antrenmanları en kaliteli seviyede ve en verimli olacak şekilde yeniden yapılandırılacaktır. Milli takımlarımızın yüksek nitelikte ve üst düzeyde çalıştıklarından emin olmak için milli takım antrenörlerinden kamp merkezlerine, antrenman sistemlerinden gerekli tüm teçhizata kadar her türlü unsur titizlikle amacına uygun, ölçülebilir ve sonuç verecek şekilde yeniden yapılandırılacaktır.
Milli sporcularımızın gerek fiziksel gerekse psikolojik olarak en üst düzeye erişebilmeleri için gereken her türlü önlem alınacaktır. Sporcularımız düzenli olarak testlerden ve profesyonel düzeyde kondisyon eğitiminden geçirilecektir. Bu kalitede bir antrenman programını yürütebilmek için başta Amerika, İngiltere ve Avrupa'nın birçok ülkesinin olimpiyatlara hazırlanan milli takımlarına uyguladıkları Optimum Performance Training modeli esas alınarak planlı bir antrenman sistemi oluşturulacaktır. Bu sistem altyapı çalışmalarımızın da önemli bir parçası olacaktır. Hali hazırda Taekwondo Federasyonu'nun sporcu transfer yönetmeliği yoktur. Milli takımlara sporcu veren fakat sporculara bir başka kulüp tarafından transfer edilen kulüp ve antrenörlerimiz emeklerinin karşılığını alamak, alamamaktadırlar. Mevcut yönetim bu antrenörlerimizin sorunlarını çözmek için hiçbir çalışma yapmamıştır. Göreve geldiğimizde hemen ilk işlerimizden biri olarak sporcu transfer yönetmeliği hazırlanacak, milli takımlara sporcu veren fakat sporcuları bir başka kulüp tarafından transfer edilen kulüp ve antrenörlerimiz emeklerinin karşılığını alacaklardır. Sporcu transfer yönetmeliği ile sporcusu transfer edilen kulüp ya da antrenörlerin bonservis bedeli almaları kurallara bağlanacaktır. Bize göre mevcut yönetimin federasyonumuza hiçbir sportif tesis kazandırmamış olması en büyük eksikliklerden birisidir. Federasyonlar özelleşme ile birlikte daha fazla olanak ve imkanlara kavuşmuştur. Olimpik olmayan birçok federasyon dahi kendi sportif tesislerine kavuşmuşken Taekwondo Federasyonu bugüne kadar federasyonumuza tesis kazandırmak bir yana bu konuyla ilgili bir proje bile hazırlamamıştır. Bizim dönemimizde federasyonumuz kendi tesisine kavuşacaktır. Özel federasyon olarak Taekwondo Federasyonumuzun kendi kamp eğitim merkezine kavuşması sağlanarak önümüzdeki yıllardaki geleceği garanti altına alınacaktır. Ayrıca tespit edilecek pilot bölgelerden başlamak üzere federasyonumuz kalitesi ve kontrolü altında fizibilite çalışması yapılmış standart konseptlerde mini tekvando salonları açılacaktır. Bu tekvando salonlarında belirli bir standart eğitiminden geçirilmiş olan antrenör arkadaşlarımız devletimizin sözleşmeli antrenör atamaları dışında burada sözleşmeli olarak çalışma imkanına kavuşacaklardır. Bu şekilde atanamamış antrenörlere istihdam imkanı sağlamış olacağız. Tesislerimizin projesi tamamlanmış durumdadır.
Mevcut durumda federasyonumuz, camiamız ve medya arasında etkin bir iletişim yoktur. Federasyonumuz ve camiamız arasında açık ve hızlı bir iletişim sağlayacak bir kanal kurulamamıştır. Antrenör, hakem, idareci ve sporcular ile Tekvando Federasyonu arasındaki koordinasyonu sağlamakta yükümlü olan kişiler sadece federasyonumuzun gizli servisi gibi istihbarat toplamakla meşgul olmuştur. Bu koordinatörlük vasıtasıyla camiamızda tekvandoya uzun yıllar emek vermiş olan antrenörler tehdit edilmekte, azarlanmaktadırlar. Üstelik bu kişiler bu görevi için federasyonumuzdan maaş almaktadırlar. Biz basın ve halkla ilişkiler birimi oluşturacağız. Federasyonumuz ve medya, federasyonumuz ve camiamız arasındaki iletişim ve bilgilendirme bu birim sayesinde daha açık ve hızlı olacaktır. Bu birim misyon, vizyon ve değerlerimize uygun etkin bir basın ve halkla ilişkiler görevi üstlenecektir. Gerekli olan sponsorluk destekleri bu birim tarafından yürütülecektir. Bu organizasyonun yürütülmesi için dışarıdan profesyonellerle birlikte çalışılacaktır. Tekvando ile ilgili her türlü bilgilendirme ve eğitim çalışmaları resmi web sitesinde aktif bir şekilde yapılacaktır. Mevcut durumdaki gibi kapalı devre sistem değil, herkesin katılımına açık, interaktif bir sistem kurulacaktır. Federasyonumuz herhangi bir lig organizasyonu yapmamıştır. Antrenör ve idarecilerimizin girişimleri ile yurt içinde yapılan lig müsabakaları ve uluslararası turnuvalara da gereken desteği vermemiştir. Mevcut yönetim kendi imkanları ile liglerini devam ettirmek isteyen ve uluslararası maç organize etmek isteyen kişi ve kurumlara şüphe ile yaklaşmakta, hatta yapanları sudan sebeplerle ceza kurlarına sevk etmektedir. Tekvando Federasyonu bu tutumuyla bireysel inisiyatiflerin motivasyonu ve cesaretini kırmaktadır. Halbuki Avrupa'da Türk milli takımımızın da katıldığı Almanya, Hollanda, Belçika ve İspanya turnuvaları bireysel girişimlerle organize edilen ve herkese açık olan turnuvalardır. Hatta bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yıllar arasında yapılan ve dünyanın sayılı turnuvalar arasında girmiş olan Uluslararası İsmet Ağa Turnuvası bile iptal edilmiş ve yapılmamıştır. Görevi devralmamız durumunda Tekvando Ligi kurulacak, antrenör ve idarecilerimizin girişimleri ile yurt içinde yapılan lig müsabakaları ve uluslararası turnuvalara da gereken destek verilecektir. Türkiye Tekvando Süper Ligi kurulacaktır. Kulüpler Tekvando Türkiye Şampiyonası da ilk on altıya giren kulüpler gruplara ayrılarak Tekvando Süper Ligi düzenlenecektir.
Dünya ve Avrupa şampiyonalarının olmadığı sezon aralarına yayılacak şekilde müsabakalar yapılacaktır. Dereceye giren kulüplerimize ayni ve nakdi ödüller verilecektir. Bu yönde projesi olan kişi ve kurumlar federasyonumuz tarafından desteklenecektir. Milli takımlar dışında özel tekvando kulüplerinin de uluslararası turnuvalara katılımları teşvik edilecek, vize katılım konusunda gerekli yardımlar yapılacaktır. Böylece kulüplerimizin de kendi imkanları ile uluslararası tecrübe edinmesinin önü açılacaktır. Belirlenecek objektif kriterlere göre başarılı olan kulüplere ayni ve nakdi yardımlar yapılacaktır. Ülke genelinde yapılmakta olan bölgesel liglere destek verilecektir. Yapılmakta olan bölgesel ligler federasyonumuz tarafından maddi ve manevi anlamda desteklenecek ve ilk aşamada bu liglerin sayısının artırılmasına çalışılacaktır. İkinci aşamada ise bu liglerin Türkiye finallerinin yapılması sağlanacaktır. Ülkemizde değişik bölgelerde uluslararası turnuvalar organize edilecektir. Bölgesel uluslararası turnuvalar dışında W T F ve E T U onaylı Türkiye Open Taekwondo turnuvası düzenlenecek ve bu turnuvaların dünyanın en prestijli turnuvaları olması sağlanacaktır. Sevgili arkadaşlar, diğer bir çok önemli konu ise özel spor salonlarıdır. Federasyonumuz kan kaybeden tekvando salonlarını canlandırmak için hiçbir proje geliştirmemiştir. Federasyonumuz bağımsızlaşma ile bir birçok maddi ve manevi destek kazanmıştır. Özellikle mevcut hükümetimiz spora son derece önem vermiş, büyük kaynaklar aktarmıştır. Tüm, tüm bu imkanlar dahilinde Taekwondo Federasyonu en az sponsor geliri elde eden, en az medyada yer alan federasyon olmuştur. Oysa ki reklamı fazla olan bir tekvando salonlarımız için en büyük reklam kaynağıdır. Kan kaybeden salonlarımızın tekrar canlanmaları için federasyonumuz hiçbir kampanya girişiminde bulunmamıştır. Öncelikli işlerimiz arasında alacağımız şekilde tekvando salonlarını yeniden canlandırmak, tekvandoya karşı azalan medya ve halk ilgisini tekrar kazanmak en öncelikli hedeflerimizden biri olacaktır. Tekvandonun medyada pozitif anlamda daha fazla yer alması, halk arasındaki popülaritesinin artması hem federasyonumuz hem de spor salonlarımızın geleceği açısından hayati öneme sahiptir. Halk ilgisini eskiden olduğu gibi tekrar tekvando spor üzerine çekmek, can çekişen özel tekvando salonlarının kanayan yarasını kapatmada en önemli amacımız olacaktır. Bunun için gerektiğinde profesyonel ajanslarla birlikte çalışılacaktır.
Bu doğrultuda planladığımız projelerimiz şöyledir. Taekwondo'yu tanıtıcı belgesel bir film hazırlanması. Taekwondo'nun yalnızca müsabaka yönü değil, aynı zamanda kişinin fiziksel ve sosyal gelişimine katkı sağlayan yönlerini de ortaya koyabilen, Türkiye'de Taekwondo'nun gelişimini tanıtan bir belgesel film hazırlatmak ve bunu önemli ulusal kanallarda, televizyonlarda yayınlatmak. Ciddi bir tanıtım atağına girilecektir. Taekwondo'ya tanıtıcı bir reklam filmi hazırlanarak gerekirse parası ödenmek suretiyle ulusal T V'lerde yayınlanacaktır. Okulların kapanması döneminde yaz okulları için, açılma dönemlerinde ise kış okulları için medya ve basın organlarına reklamlar verilecek, verilerek tekvando sporunun tercih edilmesine ön ayak olunacaktır. Uluslararası gösteri takımlarını ülkemize olabildiğince çok davet etmek ve ülkenin değişik şehirlerinde gösteriler yapmasını sağlamak, Milli Türk Tekvando Gösteri Takımı oluşturmak, gösteri takımı oluşturmak ve tamamen bu yönde çalışmalar yapmak üzere bir antrenör kadrosu oluşturulacaktır. Avrupa ve Dünya Şampiyonaları gibi büyük uluslararası turnuvaların organizasyonlara talip olmak, prestijli uluslararası turnuvaların ülkemizde yapılması için çalışacağız. Bu organizasyonlar olimpiyatlara aday olan ülkemize bir yandan organizasyon deneyimi gösterme şansı verirken, diğer yandan da tekvandonun ülkemizde tanıtımına büyük katkı sağlayacaktır.